İçerme dışlama ilkesi örnek soru dört. Bu videomuzda içerme dışlama ilkesi konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. How many different ways are there to color n ordered objects where n büyük eşit dört? Using dört colors if every color must be used at least once. Şimdi soru bize ne soruyor bir anlamaya çalışalım. N tane bizim sıralı objemiz varmış. Ee, bunların sayısı dörde eşit ve daha fazla. Biz bunları dört tane rengi kullanarak e, boyamak istiyoruz. E, her renk en az bir kez kullanılmak zorunda. Şimdi burada her rengin en az bir kere kullanılması gerektiğinden dolayı şunları şöyle iki küme gibi ifade edecek olursak, daha önce çözdüğümüz içerme dışlama ilkesi sorularından örten fonksiyon belirlemede, örten fonksiyon sayısının belirlenmesinde içerme dışlama ilkesi kullanmamızın gizli sorulmuş biçimidir bu. Bizim ilk kümemizin içinde, buna A kümesi diyelim, n tane obje var. Bunlar sıralı. Yani isimleri belli. N bir, N iki, N üç böyle gidiyor. N tane var bunun içinde. N'in sayısı da dörde eşit ve büyük. İkinci kümemiz ise B kümesi. Bunun içinde de dört tane renk var. Color bir diyelim, Color iki diyelim, Color üç diyelim, Color dört diyelim. Bunların her birinin en az bir kez kullanılması isteniyor. Yani biz buradakileri, bizim n tane sıralı objeyi tek tek buradakilerden birisine eşleyeceğiz. Aslında biz A'dan B'ye fonksiyon tanımlıyoruz. Buradaki N bir objesi karşıdakinden bir tanesiyle eşleşebilir. Fonksiyon tanımladığımızın garantisi de buradan geliyor zaten. Birinden iki taneye gidebilme imkanı olsaydı o zaman fonksiyon diyemezdik. Fonksiyonda çünkü her bir eleman bir kez eşlenmelidir. İlk kümedeki tanım kümesinde. Buradakinin her birinin en az bir kez kullanılması istendiğinden dolayı burada boşta eleman kalamaz. Her biri en az bir kez eşlensin isteniyor. Boşta eşlenmemiş eleman kalamaz. Memiş eleman kalamaz.
Bu nedenle bizim buradan bu eşlemelerle örten fonksiyon oluşturmamız gerekiyor. Burada boşta eleman kalmıyorsa örten fonksiyon oluşturacağız. Yani buradaki A'dan B'ye tanımlanabilen örten fonksiyon sayısı bu n tane sıralı objenin kaç farklı biçimde boyanabileceğinin sayısını verir bize. Şimdi örten fonksiyonu nasıl hesaplıyorduk? Öncelikle A'dan B'ye tanımlanabilecek bütün fonksiyon sayısını yazıyorduk. A'dan B'ye toplam kaç fonksiyon tanımlanabilir? B kümesinin eleman sayısı üzeri A kümesinin eleman sayısıdır. B'de dört tane var, A'da n tane var. dört üzeri n. Neden burada n büyük eşit dört dedi? Burada dörtten daha fazla, dörde eşit ve daha fazla eleman olmazsa biz gidip B kümesindeki dört tane elemanı örtmeyi başaramayız. Buradaki eleman sayısı dört ve dörtten fazla olacak ki burayı örtme şansımız olabilsin. O soruyu doğru hale getirmek için verilmek zorunda olan bir ifade. Bizim dört tane rengimiz var. dörtten az nesneyi boyayacaksak her rengi nasıl bir kez kullanalım? Bir tane nesneyi iki tane renkle boyama gibi durumunda öyle bir şey kullanabiliriz ki öyle bir şey istenmiyor burada. Şimdi A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı dört üzeri n. Fakat bu dört üzeri n'in içinde örten olmayanlar da var. Eksi. Şimdi örten olmayanları çıkarmaya başlıyoruz. Eğer ki buradakilerden birisi eşlenmezse biz buradakilerin her birini en az bir kez kullanmış olmayız. Yani örten olmamış olur. Buradakilerin herhangi birisini dördün birli kombinasyonu kadar farklı biçimde seçeriz. Birisini eşlemediğimizde oluşabilecek fonksiyon sayısı buradaki geri kalan üçünün eşlenmesiyle oluşur. üç üzeri n kadar fonksiyon oluşur. Artı, şimdi bu fazladan bazı elemanları attı. Bu da onları geri getirecek şimdi. İki tanesinin seçilmediklerine geliyoruz şimdi. Herhangi ikisini seçmediğimizde dördün ikili kombinasyonudur bu. Kaç farklı şekilde herhangi iki tanesini seçemeyiz. Geri kalan ikisiyle oluşturulabilecek fonksiyon sayısı da çarpı iki üzeri n'dir. Bunu eklememizde fazladan bazı elemanlar ekledi şimdi örten fonksiyon sayısına. Eksi diyoruz. Eksi artı eksi artı şeklinde gidiyordu. Zaten örten fonksiyon sayısı belirlemenin videosunu ekstradan izleyebilirsiniz tekrardan. Burada yapılan şey o sadece. Şimdi üç tanesini seçeriz. Eşlenmemiş biçimde. üç tanesini kaç farklı şekilde seçebiliriz? dördün üçlüsü kadar. Çarpı geriye bir tane eleman kalır. Geri kalan hepsi ona gidecek. bir üzeri n kadar fonksiyon tanımlanabilir. dördün dördünü de eşlemezsek zaten fonksiyon oluşmaz. O yüzden bizim işimiz burada bitti.
Bu bizim burada sorulan sorumuzun cevabıdır. Şimdi yazalım. dört üzeri n eksi dördün birli kombinasyonu dörttür. dört çarpı üç üzeri n artı dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki çarpı birden altıdır. altı çarpı iki üzeri n eksi dördün üçlü kombinasyonu dörttür. bir üzeri n birdir zaten. dört sonucunu elde ederiz. İşte burada bu sorumuzun kaç farklı şekilde gerçekleştirilebileceğinin cevabı bu kadardır. N yerine verdiğimiz değere göre dörtten büyük kaç farklı şekilde bu işlemin yapılabileceği de ortaya çıkar. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.